Kani gelo sıdk û sefa, ser deftera peygambera, kani Resulê ma sefa.
Kani Muhammed Mustafa, kani Muhammed Mustafa.
Gelo kani şahemi, şehsuwara Bedra Huneyn, kani cedde Hasan Hüseyin.
Kani Muhammed Mustafa, kani Muhammed Mustafa.
Ay dünyayê, vay dünyayê, şu dünya ki bêwefaye, kani Adem ke Hewayê.
Kani Muhammed Mustafa, kani Muhammed Mustafa. De yallah, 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 şirin ol Allah. De yallah, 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 şirin ol Allah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, Hak Resulallah.
De daye, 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 ez bandı kim ya daye. De daye, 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 ez bandı kim ya daye. Birîna min pir kûr e, derman bavê Fatmayê. Birîna min pir kûr e, derman bavê Fatmayê.
De yallah, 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 şirin ol Allah. De yallah, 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 şirin ol Allah. Salavat Nebi Muhammed, ala Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, ala Resulallah.
De bîne, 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 ya roşa bîne. De bîne, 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 ya roşa bîne. Were bavê Sefayê, mirin baba bîne. Were bavê Sefayê, mirin baba bîne.
Ey Allah, yallah, yallah, şirin ol Allah. Ey Allah, yallah, yallah, şirin ol Allah. Salavat Nebi Muhammed, ala Resulallah. Salavat Nebi Muhammed, ala Resulallah.
Ateş aşkınla yandım, Nur İmamım Ali, Ali.
Kevser'in lütfundur ancak derde dermanım Ali, Ali. Aç rikabın merhamet kıl, tende cananım Ali, Ali. Her du alemde penahım, mahtabım Ali, Ali. Ağam Ali, cani cananım Ali, Ali. Kurban Ali, hayran Ali.
Önce bana.
Durun çekilin, fotoğraf çekeceğim. Ben de fotoğraf çekeceğim. Dur Aysel abla, bir telefon Dur önce ben.
Gözüküyor.
Hak ile kaimsin herhal, şir-u yezdanım Ali, Ali.
Alın değil mi? Böyle.
Her taraf nurunla doldu, şems-i akşam Ali, Ali.
Demek ki sabahtan beri beni çekiyorsun.
La feta illa Ali, Ali, Ali.
Evet, alıyorum ben bir.
La seyfe illa Zülfikar. La feta illa Ali. La seyfe illa Zülfikar. İmam Hüseyin'i vurdular. Kolun kanadın kırdılar. Al kanlara boyadılar.
Kerbela'da, Kerbela'da, Afganlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da.
İmam Hüseyin susamıştı, bir yudum su aramıştı. Ana yüreği yanmıştı.
Kerbela'da, Kerbela'da, ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da.
Kerbela'nın dağı taşı, yerde Hüseyin yoktur başı. Fatıma'nın gözü yaşı.
Kerbela'da, Kerbela'da, Fatıma'nın gözü yaşı. Kerbela'da, Kerbela'da, İmam Ali babaları, Muhammed'dir dedeleri, Fatıma'nın anaları. Kerbela'da, Kerbela'da, Fatıma'nın anaları. Kerbela'da, Kerbela'da.
Kerbela, Kerbela, Kerbela faciası dillere destan. Ehl-i Beyt'i sevmek bizlere ihsan. Ehl-i Beyt'i sevgilerine olsan. İmam Hüseyin senin için ağlarım. İmam Hüseyin senin için yalvarırım.
Fatıma'nın anaları, Kerbela'da, Kerbela'da.
Ey cihanın afitabı, sen safa geldin, Safa geldin.
Anne ben bir
Ey cihanın afitabı, sen safa geldin,
Orada gazoz varsa bana verirsin, kola içiyorum.
safa geldin.
Ben kola içiyorum. İçmiyorum.
Olmasaydın,
Sana da bunları gönderdim.
olmasaydın sen olmazdın. Bu arzu sema ya Resulallah.
Karıştırdığı zaman çok güzel.
Naat pakinde Naat pakinde buyurmuşsun Cenab-ı Kibriya. Kendi zatın tüm yarattın. Kendi zatın tüm yarattın. Ben seni ya Mustafa, ya Resulallah.
Allah hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Allah hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Melamım demekte var, cemalım görmeye geldim. Melamım demekte var, cemalım görmeye geldim. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen
yorulur mu?
Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu?
Allah hay demeye geldim,
Hu deyip dönmeye geldim.
Allah hay demeye geldim,
hu deyip dönmeye geldim. Meramım hu demekte var, cemalım görmeye geldim. Meramım hu demekte var, cemalım görmeye geldim. Allah Allah diye diye varacağız Medine'ye. Allah Allah diye diye varacağız
Medine'ye.
Orada Resulullah'ı görüp alacağız bir hediye. Orada Resulullah'ı görüp alacağız bir hediye.
Allah hay demeye geldim,
hu deyip dönmeye geldim.
Allah hay demeye geldim,
hu deyip dönmeye geldim.
Meramım
hu demekte var, cemalım görmeye geldim.
Meramım hu demekte, cemalım
görmeye geldim.
Ah sultanım sen var iken ya ben kime yalvarayım ya?
Ah sultanım sen var iken ya ben kime yalvarayım Allah Allah ve Rabbuna
ya? Rahmani.
Allah Allah
ve Rabbuna Rahmani.
İrham bi fazli şeyhina Geylani. İrham bi fazli şeyhina Geylani. Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. İsmin Gani Settar iken ya ben kime yalvarayım İsmin Gani Settar iken ya ben kime yalvarayım Allah Allah
ya? ya? Ve Rabbuna
Rahmani. Allah Allah
ve Rabbuna
Rahmani. İrham bi fazli şeyhina Geylani. İrham bi fazli şeyhina
Geylani.
Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay.
Gider Haber gelmez. Bu bir sırrı ilahidir. Gelen bilmez, giden gelmez aman, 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 aman.
Sen ye.
Mevlam aman, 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 aman. Ya Resulallah, ya, ya, ya Habiballah. Medet ya, ya Resulallah medet. Merhaba ya merhaba, sed merhaba. Merhaba ya merhaba, sed merhaba. Kurban bana ehle ava, Nur Muhammed Mustafa. Kurban bana ehle ava, Nur Muhammed Mustafa. Daima sevet bizim kurdurumu acebe. Daima sevet bizim kurdurumu acebe. Kes zalem azgaribim kone dergâhe ve kes zalem az aşığım aşığa ve
Merhaba ya merhaba, seni merhaba. Merhaba ya merhaba, seni merhaba. Kurban bana ehlel ama, Nur Muhammed Mustafa. Kurban bana ehlel ama, Nur Muhammed Mustafa.
Rabiyanım kesazani zamandır bu hava. Rabiyanım kesazani zamandır bu hava. Hayfa ve kutbe zamani bir alaya. Hayfa ve kutbe zamani Bir alayım
Merhaba ya merhaba, sed merhaba. Merhaba ya merhaba, sed merhaba. Kurbandım ehlel aba, Nur Muhammed Mustafa. Kurbandım ehlel aba, Nur Muhammed Mustafa.
Garson, garson.
Misbahul cemali, envarul celali, el-gavsul rifai, sultanul ricali. Misbahul cemali, envarul celali, el-gavsul rifai, sultanul ricali. Tacul evliyai, izzul duafai, şeyhul fukarai, yeblu el-hisali. Tacul evliyai, izzul duafai, şeyhul fukarai, yeblu el-hisali.
Misbahul cemali,
envarul celali, el-gavsul rifai, sultanul ricali. Misbahul cemali, envarul celali, el-gavsul rifai, sultanul ricali.
والسيف المهند والسيف المجرد، شيخ الرجاء أحمد محمود الخصالي. السيف المهند والسيف المجرد، شيخ الرجاء أحمد محمود الخصالي.
مصباح الجمال، عنوان الجلال، الغوث الرفاع، سلطان الرجال. مصباح الجمال، عنوان الجلال، الغوث الرفاع، سلطان الرجال. الله الله، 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 الله الله. Mestu hayranım, zarı giryanım, her dem lisanım, hu demek ister. Mestu hayranım, zarı giryanım, her dem lisanım, hu demek ister. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervaneyim. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervaneyim. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah,
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Amin. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, bizleri affeyle.
Amin.
Bizi korktuklarımızdan emin kıl, umduklarımıza ulaştır ya Rab. Ya Rabbel Alemin, kalplerimizi doğru yola ilettikten sonra bir daha eğriltme. Sen lütufkarsın, istediğini istediğine verensin. Bize dünyada da ahirette de iyilikler ver, bizleri cehennem azabından koru ya Rab. Allah'ım bizi ve neslimizi İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri şeytanın şerrinden, kötü insanların şerrinden, iç ve dış düşmanların şerrinden muhafaza eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, sen bizleri her türlü afetlerden, belalardan, depremlerden, sellerden, yangınlardan ve düşman istilasından koru ya Rab. Ya Rab sen hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza edalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, buraya toplanmamıza vesile olan bu evliliğin hayırlı olmasını diliyoruz. Sen hayırlı eyle ya Rab. Evlenen çiftimize bir ömür boyu mutluluklar nasip eyle ya Rab. Onların yollarını, bahtlarını açık eyle ya Rab. Onların zürriyetlerinden doğacak çocukları şimdiden salih, saliha kullarından eyle ya Rab. Amin. Ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bak uçak geliyor uçak. Ha nerede?
Hani?
Şurada seslendiler ama. Tamam.